Biraz daha buna yönelik de ben o kadar da hevesli değilim. Öyle
Yani e, daha önceden ne yaşandı aralarında bir tartışma oldu olmadı ben onu bilmiyorum. E, biz çocuğu yaralıyken gördük ama bir bayan kurtardı öyle diyebilirim yani. Bir bayanın çığlık sesleriyle e, diğer saldırıya saldırı saldıran gençleri bayan uzaklaştırdı çocuğun başından. Biz gittiğimizde zaten yanında kimse yoktu çocuğun. Yani yaralayan şahıslar uzaklaşmıştı. Ya bu hep oluyor yani az bir tartışmada hemen bıçaklara sarılıyorlar çocuklar, gençler. Yani orası hep öyle yani İzmit, yani genelde her akşam hemen hemen bu olaya şahit oluyoruz. Bulunduğumuz caddede bu sık sık olan şeyler. Yani bilmiyorum ama e, yazık ya, gencecik çocuk, e, sporcu çocuk, hocasıyla beraber yani e, Bursa'dan gelen bir çocuk. Yani yemekten sonra herhalde müsabaka bitti, Bursa'ya döneceklerdi. O arada aslında hiçbir sebep de yok yani, öyle görülüyor. Çünkü Bursa'dan gelen bir çocukla buradaki gençlerin arasında ne olabilir ki?
Melike Naz Uğur, Ankara, Sibel Öztürk, Denizli, Meryem Ayar, Yalova.